Selamun aleyküm, aleyküm selam. İnşikaka ve iftiraka sebebiyet veren münakaşa etmesinler. Yalnız müdavele-i efkar suretinde nizasız mübahaseye alışsınlar lemalar. Müdavele-i efkarı nasıl yapmalıyız? Müdavele-i efkarda insaflı müdavele-i efkar, müzakere yani şudur. Karşıdakinin o müdavele-i efkarda haklı çıkmasına sevineceksin. O zaman o müdavele-i efkar faydalı olur. Yoksa o bir cedel olur. Netice itibariyle kötü bir şey. Kalpler kırılır, bilmem ne olur. Yani sen istiyorsun ki kardeşim daha haklı olsun ki ben bir şey öğrenmiş olayım. Münakaşada esas bu. Yani haklı müzakere bu. Öbürü fitne. Mücadele, fitne. Müdavele-i efkarda esas yani hak üzere olan bir müdavele-i efkarda her biri karşıdakinin haklı çıkmasını isteyecek. İçinden. İsteyecek ki o kardeşim haklı çıksın. Var mı böyle müdavele-i efkar? Alnımızın damarı böyle şişiyor. Kızını alamıyor, bazen bardağı kafasına çarpıyor.